Merhaba arkadaşlar. Bugün eis föyümüzün 7. ders anlatım föyünde elektrik ve manyetizma konusundan devam ediyoruz. Bu föyümüzde lamba parlaklığından bahsedeceğiz arkadaşlar. Lamba parlaklığı nedir? Aslında lamba parlaklığı bir direncin üzerinden geçen arkadaşlar güç miktarıdır. Lambanın üzerinden geçen akım geçirildiğinde lamba ısınır ve ışık verir. Ve lamba yanmaya başlar. Lambanın parlaklığı elektriksel güçle doğru orantılıdır arkadaşlar. Bir lambanın gücü ne kadar fazlaysa lamba o kadar fazla yanar arkadaşlar. Peki güç neydi? Güç akım çarpı potansiyel eşitti. Demek ki lamba parlaklığını arttırmak için arkadaşlar akımı ya da potansiyeli ne yapmamız lazım? Arttırmamız gerekiyor ki lamba parlaklığı ne olsun? Artsın diye ifade ediyoruz. Doğru mu? Lamba parlaklığı artsın olarak ifade ediyoruz. Ya da lamba parlaklığını şöyle yapabiliriz. I kare çarpı R'ye eşittir. Yani akım arttıkça lamba parlaklığı artar. Tungsten filamanlı lambalarda harcanan enerjinin büyük bölümü ısı enerjiye dönüşmektedir. Tasarruflu LED lambalarda ise tungsten lambalara göre enerjinin daha büyük kısmı aydınlatmaya dönüşür arkadaşlar. Özdeş lambaların dirençleri aynıdır. Lambalar özdeş ise en parlak yanan lamba üretece paralel olan lambadır demiş arkadaşlar. Özdeş ise lambalar parlaklıklarını kıyaslamak için lambanın akıma ya da gerilime bakmak yeterlidir. Biraz önce dediğimiz gibi akım arttıkça lamba parlaklığı artar, potansiyel arttıkça lamba parlaklığı artar. Lambaları seri bağladıkça parlaklıklar azalır. Çünkü akım azalır arkadaşlar. Paralel bağlandıkça ise parlaklık değişmez. Çünkü potansiyeller birbirine eşit olacağı için lamba parlaklığı ne olmaz? Değişmez olarak ifade ediyoruz. Evet, örnek birinci sorumuzda daha iyi anlayalım lamba parlaklığını. Şekildeki elektrik devresinde tüm lambalar ışık vermesi için hangi anahtarın kapalması yeterli ve gereklidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Tabii ki akımı artıdan eksiye doğru göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Tüm hepsinin ne olabilmesi, yanmasını istiyorum ben. Yanması istiyorsam artıdan çıkarım. Çıktım arkadaşlar. Sonra ne yaptım? İki kola ayrıldım. İki kola ayrıldıktan sonra geldim. Eğer K'yı kapatır M'yi kapatmazsam direkt tek lamba yanar. Demek ki M'yi kapatmam lazım. M'yi kapatırıp K'yı beraber kapatırsam bu sefer ikisi yanar. Diğer lambaya gidemem. Diğer lambaya gidebilmek için demek ki buradan dolaşmam gerekiyor ki lambam nasıl arkadaşlar yanabilsin. Demek ki hangi lambaları kapatmam gerekiyormuş? L, M ve P lambalarını kapatmam yeterli olacak diyoruz.
Örnek ikinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Özdeş lambalarla oluşturulan şekildeki elektrik devresinde tüm lambalar eşit parlaklıkta ışık verebilmesi için eşit parlaklıkta ışık verebilmesi için üzerlerinden akım eşit olması lazım. Demek ki seri bağlamamız lazım. Doğru mu arkadaşlar? Seri bağlanırsa hepsinin üzerinden akım aynı olur ve kesinlikle eşit parlaklıkta yanar. Hangi lambalar kapatılması gereklidir diye soruyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Artıdan çıkacağız. Artıdan çıktıktan sonra elimizi hiç kaldırmadan dolaşmamız gerekiyor. Doğru mu? Elimizi hiç kaldırmadan dolaşabilmek için bu şekilde gitmem yeterli midir? Bence yeterlidir arkadaşlar. Çünkü K'yı kapatırsak bu sefer lambam ışık vermeyecek. Ortadaki ve bu şekilde dolaşabilirim. Hangileri kapattım? L'yi kapattım ve N'yi kapattım. L ve N yeterlidir, doğru mu? Üzerlerinden sabit akım geçirdim. Sabit akımla lamba parlaklıklarını eşit yapmış oldum. Evet, örnek 3. sorumuzdan devam ediyoruz. İç direnci önemsenmeyen bir üreteç ve özdeş lambalarla şekilde elektrik devresi kurulmuştur. Lambaların üretici tümünün eşit parlaklıkta ışık verebilmesi için 1, 2, 3 numaralı kutuplarda hangi devre elemanları olabilir diye soruyor arkadaşlar. Bu devreyi önce bir tanıyalım. Tanıyabilmek için harflendirme yöntemini kullanalım mı? Bu ucuna K, diğer ucuna L diyelim. K'dan ilerleyelim arkadaşlar. Burayı çünkü geçmek zorunda. Burası ya ampermetre olacak ya da direnç olacak ya da kapalı anahtar olacak arkadaşlar. Çünkü öbür türlü devremize akım gidemez. Burası da K kadar, burası da K kadar, doğru mu? Burası da K olabilir. Peki L'ye gidiyorum. L oldu. Burasından geçemem. Burası da L oldu arkadaşlar. Baktığım zaman da K, L, K, L, K, L nasıl oldu arkadaşlar? Hepsi paralel. Paralel bağlıysa ben bu noktaları üzerinden akım geçecek olan neler bağlamam lazım? Devre elemanları bağlamam lazım. Doğru mu? Yani voltmetre bağlayamam. Voltmetre olanlar olamaz. Bakıyorum. Bir direnç olabilir. Doğru mu arkadaşlar? Direnç açık uçlu anahtar olamaz. 2 de voltmetre olamaz. 3 de yine voltmetre, voltmetre olamaz arkadaşlar. O zaman hangi şıkkım kalıyor? Sadece A'yı bağlamam yeterli olacak. Direnç bağlarsam üzerinden akım geçer. Kapalı anahtar olabilir ya da ampermetre olabilir. Doğru mu? Ve bu şekilde devrin her birinden ne yapar? Eşit parlaklıkta ışık vermiş olur diyoruz. Örnek dördüncü sorumuzdayız. Özdeş KLM lambalarıyla kurulu şekildeki elektrik devresinde lambanın parlaklıkları PK, PL ve PM'dir. Bunlar arası ilişki nedir? Biz şunu biliyoruz. Güç neye eşit arkadaşlar? Akım çarpı potansiyeli eşitti. Ben bunların hepsi özdeşse üzerinden geçen akımlar aynı. Üzerinden geçen potansiyeller aynı. Demek ki lamba parlaklıkları birbirine nedir? Eşittir.
Örnek 5. sorumuzdayız. Özdeş KLMN T lambalarıyla şekilde elektrik devresi kurulmuştur diyor. Buna göre hangi lambanın parlaklığı en büyüktür? Şimdi lamba parlaklığının en büyük olabilmesi için arkadaşlar bir kere hem potansiyelin hem de akımının en büyük olması lazım ki eğer böyle bir devre gelirse önünüzde aklınıza şu olsun. Benim hangi direncim potansiyele paralel bağlıysa, yani potansiyele paralel bağlıysa o devredeki lamba parlaklığı en fazladır arkadaşlar. Bu bir püf noktadır. Unutmayın, tamam mı? Püf nokta diye yazıyoruz. Peki baktığımız zaman hangisi direncin potansiyele paralel bağlı? Tabii ki de T. Direkt paralel bağlı. O zaman en büyük parlaklık kim yanacak? T yanması gerekiyor diyoruz. Sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Örnek 6. sorudayız. Özdeş XY lambalarıyla oluşturan şekildeki elektrik devresi S anahtarı açıktır. Buna göre S anahtarı kapatılırsa lambaların parlaklıkları için ne söylenebilir diyoruz. Öncelikle eşdeğer direnci bulmamız lazım, doğru mu? Çünkü lamba parlaklığında akım çarpı kime bakmamız lazımdı? Potansiyele bakmamız lazımdı. Akım arttıkça lamba parlaklığı ne olur? Artar. Benim S anahtarı açık iken burada 2R'lik neyim var arkadaşlar? Direncim var. Eğer potansiyele V kadar dersem V eşittir 2R çarpı I1. Demek ki I1 akımı buradan V bölü 2R eşit olacak. S anahtarını kapattığımız zaman ne olacak arkadaşlar? Dedik ki akım tembeldir. Kısa yolu seçer her zaman. Yani X'in üzerinden hiçbir şekilde akım geçmez. X söner. Doğru mu arkadaşlar? Sadece kimin üzerinden geçer? Y'nin. Potansiyelim V kadardı. Artık direncim R kadar. Akımım ne kadar olacak arkadaşlar? I kadar. V bölü 2R iken V bölü R eşit oldu. Yani ne yapar diyoruz? Artar. Örnek 7. sorumuzdayız. Lamba parlaklığını iyice öğrenmiş olalım. KLM lambaları kurulu şekilde elektrik devresinde lambaların ışık şiddetleri IK, IL ve IM'dir. KLM lambaların dirençleri sırasıyla 2R, 3R ve R olduğuna göre arasındaki ilişki ne kadardır diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle potansiyelime V diyebilirim arkadaşlar. Bu tür sorularda şunu yapabilirsiniz. Paralel bağlı dirençlere istediğiniz akımı verebilirsiniz. Ama akımı nasıl veriyorduk? Dirençle ters orantılı olarak veriyorduk. Yani buradan 3 I'lık akımım geçerken buradan arkadaşlar ne olması lazım? 2 I'lık akım geçecek. Çünkü paralel bağlılarda potansiyeller birbirine ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundadır. Doğru mu? Potansiyeller birbirine eşit olacağı için üzerinden geçen akımları dirençle ters orantı olarak oranlayabiliriz. M'nin üzerindense toplam akım geçmek zorunda. Demek ki 5I kadar akım geçecek. O zaman lamba parlaklığında Arkadaşlar demiş ki akımlar arasındaki ilişki nedir demiş. Direkt akımları yorumlayabiliriz o zaman. K büyük, M büyüktür K'dan, K büyüktür. Kimden arkadaşlar? L olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz diyoruz. Evet, örnek 8. sorumuza geldik. Fizik laboratuvarı dersinde fizik öğretmeni öğrencilerden özdeş lamba ve özdeş üreteçler kullanarak elektrik devresi kurmalarını istiyor. Buna göre öğrencilerin kurduğu aşağıdaki elektrik devresi hangisinde lamba en parlak yanar? Bir lambanın en parlak yanabilmesi için potansiyelinin ya da akımının en yüksek olması lazım. Doğru mu arkadaşlar? O zaman potansiyel ve akım en yüksek direnci bulacağız. A şıkkıya bakıyoruz. Ne kadarlık potansiyelim var? 2V'lik potansiyelim var. B'ye bakıyoruz. Paralel bağlı bir tanesini alıyoruz ama seri bağlı olduğu için 2V kadar alıyoruz. Denizli'ye bakıyoruz arkadaşlar. Ters bağlanmış, ne yazık ki birbirini götürüyor. V kadar potansiyelim var. Edirne'de 2V'likten V kadar potansiyelim fakat bunlar birbirine düz ve seri bağlandığı için 3V'lik potansiyelim var. C'de potansiyeli V kadar olduğu için her biri paralel bağlı olduğu için birbirine eşittir. Demek ki en fazla potansiyelim kimde arkadaşlar? Edirne'de. En parlak lambam Edirne'deki lambam yanmış oluyor diyoruz arkadaşlar. Örnek 9'a geldik. Artık bence lamba parlaklığını iyice öğrendik. Özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre X lambasının parlaklığı değişmemesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir demiş arkadaşlar. Şimdi ben X lambasının parlaklığını değişmeme için ne yapmam lazım? Potansiyeli değiştirmemem lazım. Çünkü benim X direncim potansiyelime paralel bağlanıyor. Paralel bağlı olduğu için arkadaşlar ne olacak? Benim potansiyelim V kadar. Doğru mu? O zaman K anahtarını kapatmak bir işe yarar mı hocam? K anahtarını kapatıyorum. Benim potansiyelim yine V kadar. Bir şey değişmedi. L anahtarını kapatıyorum. Yine benim potansiyelim V kadar. Yine değişmedi. KL anahtarını birlikte kapatmak yine değişmez arkadaşlar. Yani üçünü de yapmam X üzerindeki potansiyeli kesinlikle ne yapmaz? Değiştirmez olarak ifade ediyoruz. Örnek 10'dayız. Özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi kuruluyor demiş. Buna göre hangileri doğrudur? Yalnız M anahtarı kapatılırsa X, Y lambaları aynı parlaklıkta yanar. Şimdi aynı parlaklıkta yanabilmesi için seri bağlanması gerekiyor. Bakalım. M'yi kapattığımız zaman hepsi seri oluyor mu? X'ten çıktım. Doğru mu arkadaşlar? Ne yapacağım? K üzerinde açık olduğu için gidemem. Y'nin üzerinden gidiyorum. Açık olduğu için Z ve M'den. Evet. Hepsi nasıl bağlandı? Seri bağlandı. Demek ki aynı parlaklıkta ne yapar? Yanar. K ve M anahtarları birlikte kapatılırsa demiş. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi K ve M'yi kapatalım.
K'yı kapattığımız zaman ne olacak? K'yı M'yi kapattığımız zaman arkadaşlar, peki benim buradan ne yapacak? Harflendirme yöntemiyle yapalım, daha rahat görürüz. Burasına K diyelim, burasına L diyelim. L kadar, L kadar, L kadar. Burası da L kadar oldu, doğru mu? Peki şurada benim bir tane daha sanki L, L arasında kalan bir devrem. Yani bunlar ne oldu? Kısa devre oldu. O zaman sadece kim yanıyor? X yanıyor. Sadece X ışın lambası mı ışık verir? Evet, sadece X lambası ışık verir dedik. Yalnız K anahtarı kapatılırsa tüm lambalar ışık verir demiş arkadaşlar. Yalnız K lambasını kapatalım. Bakalım ne olacak? Yalnız K lambasını kapattık. Kapattığımız zaman benim lambalarımın ışık verebilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Devrenin bir yerden diğer bir uca bağlanması lazım. Fakat bakıyoruz, bağlanıyor mu? Hayır. Yani hiçbir lamba ışık vermez. Anlaştık mı? 1 ve 2. Örnek 11. sorudayız. Fizik öğretmeni öğrencileri lambanın parlaklığı ve tükenme süresi ilgili aşağıdaki bilgileri tahtaya yazıyor demiş. Lamba parlaklığı güçle doğru orantılıdır. Yani akım ve potansiyelle. Lambaların ışık verme süresi üreteçten çıkan akımla ters orantılıdır. Evet, akım arttıkça süre azalır arkadaşlar. Yani ömür azalır deriz biz. Özdeş lambalar ve iç dirençler önemsenmeyen özdeş üreticiler şekil 1 ve 2, 3'teki elektrik devreyle kuruluyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım önce. X lambası Y lambasından daha parlak yanar. Önce potansiyelleri bulmam lazım. X lambasının potansiyeli kaç V? 2V kadar. Fakat Y lambasının potansiyeli ne kadar arkadaşlar? V kadar. Hatta Z'yi de bulmuş olayım buradan. Bakıyorum Z kesinlikle yanmaz. Doğru mu arkadaşlar? Çünkü potansiyeli yok. Hemen geldik. X lambası Y lambasından daha parlak yanar. Evet, potansiyeli daha fazla. Y lambası demiş arkadaşlar. X lambasından daha uzun süre ışık verir demiş. Evet. Neden hocam? Çünkü biz şunu biliyoruz. Akımla ömür ters orantılıydı. Benim potansiyelim burada fazla, akımım daha fazla ama burada paralel bağlı. Bir devre ne kadar paralel pil bağlıysa ömrü o kadar artar. Işık verir. Doğru. Z lambası yanmaz. Evet, biraz önce bulduk çünkü potansiyeller ters bağlanmış. Z lambası yanmaz diyoruz. Örnek 12. sorumuzdayız. Artık bitiriyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Föy 7'mizi. İç dirençler önemsenmeyen özdeş üreteç ve özdeş lambalarla şekil ek devresi kuruluyor demiş. Buna göre işlemden hangileri tek başına yapılırsa X lambasının parlaklığı değişmez. Şimdi parlaklığı değiştirmemek için ya akımı değiştirmeyeceğiz ya da potansiyeli beraber değiştirmeyeceğiz. Doğru mu arkadaşlar? Yalnız S1 anahtarını kapatmak.
Benim normalde tek potansiyelim var. Devreyi önce bir tamamlayalım. Tanıyalım daha doğrusu. Burada ne oluyor arkadaşlar? 3 kola ayrılıyor. 1, 2, 3 kola ayrılıyor. Doğru mu? Yani S1 anahtarını kapattığımız zaman benim eşdeğer direncim R bölü 3 kadar oluyor. Normalde ne kadardı? R bölü 2 kadardı. Ben buraya I1 dersem potansiyeli kaç diyelim? 6 volt diyelim. Yani I1 burada 6 voltu ben verdim bu arada. I1 buradan kaç çıkacak arkadaşlar? 18 amper çıkacak. Doğru mu toplam? Yani her birine 6 6 bölüşeceğiz. Ama R bölü 2 iken eğer potansiyelim 6 voltsa arkadaşlar I2 akımım 12 olacak. Kaç kaç bölecek arkadaşlar? 3'e böldüğüm zaman 4 4. Demek ki tek başına yapıldığında ilk lambasının parlaklığı değişiyor. Olmadı. Yalnız S2'yi kapatmak. S2'yi kapattığım zaman ne oluyor? S2'yi kapattığım zaman potansiyelim V kadardı. Bir tane daha paralel bağlandı hocam. Yine V kadar oldu. Yani akımım ne yapmaz? Değişmez. Sadece ömrü artar. S1 ve S2 anahtarını birini kapatmak. Zaten S1 kapattığımız anda zaten eşdeğer direncim değişiyor ve akımım değişiyor. O yüzden S1'i kapatmamamız gerekiyor diyoruz. Yalnız 2. Örnek 13. soruya geldik. İç direnci önemsenmeyen piller ve 32 ohmluk direnç sahip X lambası ile şekilde ek devresi oluşturuluyormuştur. Buna göre X lambasının gücü kaç watt'tır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi güç neye bağlıydı? Güç akım çarpı potansiyeldi. Demek ki biz önce X direnci üzerinden akım ve potansiyeli bulmamız lazım. Potansiyele bakıyorum. Nasıl bağlanmış? Seri bağlanmış. Ne kadar potansiyelim var? 8 volt. Burası da 8 volt. Burası 8 volt. Hepsi birbirine paralel bağlanmış. Kaç tanesi alacağız? Sadece bir tanesini. Yani 8 voltluk neyim var? Potansiyelim var. Direncim ne kadar? 32 ohm. O zaman V eşittir akım çarpı dirençler üzerinden geçen akım bulabilir miyiz? Evet. 8 eşittir I çarpı R ne kadar arkadaşlar? 32 ohm. I eşittir buradan 1 bölü 4 amper eşit oldu. Doğru mu? Gücü yazıyorum o zaman. Üzerinden geçen akım 1 bölü 4. Benim potansiyelim kaç volt? 8 volt paralel bağlı olduğu için. Demek ki gücüm buradan arkadaşlar 2 watt'a nedir? Eşittir diyoruz. Evet, geldik artık 7. föyün sonuna. Elektrik tehlikeli olabilir. Doğru mu arkadaşlar? Elektrik hatta çok tehlikeli bile olabilir. Kesinlikle hiçbir şekilde elektriğe direkt temas etmiyoruz. Çünkü benim elektrikle temas ettiğimiz zaman insan arkadaşlar iletken bir maddedir. İletken madde olduğu için üzerinden akımı geçirebilir. Ve ne yapar arkadaşlar? Ne yazık ki vücut yangınlarına ya da vücut tehlikelerine, yani yaralanmalarına neden olabilir. O yüzden elektrik direkt temas etmiyoruz. Peki sigorta denilen bir olay var. Sigorta ne işe yarıyor hocam? Sigorta 2 amperlik sigorta en fazla 2 amperi geçebilir. Eğer senin gelen devrenden 2 amperden fazla geliyorsa sigorta atar. Der ki ben bunu çalıştırmam.
Neden? Çünkü ben en fazla 2 akıma geçebilirim. 2 akımından fazlasını geçirirsem ne olur? Tehlikeli elektrik yangınlarına neden olur arkadaşlar. Elektrik kaçaklarına neden olur. O yüzden ne yapmıyoruz? 2 amperlik sigortayı en fazla 2 amperlik ne yapıyoruz arkadaşlar? <clears throat> Sigortalar bağlıyoruz. Elektrik akımına kapılan insanlara yardım etmek istersekse onları yalıtkan bir cisimle akımdan ayırmamız gerekiyor. Çünkü bize dokunursak biz de iletkeniz ve biz de elektriğe maruz kalırız. Bu ve benzeri tehlikeli durumlarda karşılaşmamak için iş yerleri, okul ve binalar elektrik hatları kurallara uygun döşenmeli ve arızalı elektrik araçları kullanılmamalıdır. Herhangi bir arıza durumunda ise uzman kişilere ne yaparız arkadaşlar? Haber vermemiz gerekiyor diyoruz. Evet, yüksek gerilim hatları elektrik enerjisini şehirlere taşımak için kullanılan araçlardır. Doğru mu arkadaşlar? Ve böylelikle föyümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız.